Evet, Tuzla Mercan'dayız. Askeriyeye ait bir havuz mevcut binanın önünde. Çok kullanışlı bir balkonumuz var. Şömine barbeküsüyle. Yeşillikler içerisinde bir daire. Salon. Salondan da yine yeşile bakan bir alanı var. Mutfağımız. Girişten odalara geçilen bölümde bir, ikinci oda ve yatak odası mevcut. Yatak odasından da yine balkon çıkışı var. Evet ve banyomuz. Detaylar ilanlarımızda yer